Şanssız adam. Aleykümselam abi. Bundayız. Bu abimizdeyiz. 84 bet. Kankam 12 oyun aldım. Bak ekranda gözüküyor. Aldım betleri. Girdim daha doğrusu. 17 gene iyi. Hadi lan öde. Hadi hızlan at. Ben betleri demede oynuyorum. Lan biz... Oğlum bir taneydim. Tamam, ikinci geldi. Bir tane 5x. Lan yayıncı az önce yeni balıkçıdan Max Fin aldı. Hadi ya. Tebrik etmek lazım arkadaşlar. Tebrikler. Ben balıkçının Max Fin ödediğini hiç görmedim. Güzel. Jamiri hoş geldin abi. Aleykümselam. Balıkçıların ben Max Fin ödediğini görmedim. Lan oğlum ne kadar gıcık oyun şu ya. Bak şimdi birazdan size abi bizim gündüz yaşadığımız olayı göstereceğim. Dogas Megaways'tan bir replay izleteceğim. Kafayı yersiniz. Ay şimdi mi geldi? 4 spin hadi. Oy. Ne öder lan bu? İyi iyi. 8300. Aleykümselam Berkay. Ay. Ulan güzel simge ver. Nice 17K. Abi güzel simge ver ya. Lan oğlum gidiyorsun. Abi en kötü simgeler geliyor. Aynen sabahçı. Kankam. Tamam. Tamam bu da öyle. Nice nice nice. 28.965 olur. 1965 TL. Şöyle nokta koyayım da yanlış olmasın. Bak abi. Size şimdi sabah aldığımız oyunu göstereceğim. Replay'ini. Bir saniye. Dogas Megaways'tan iyi topladık. İyi ses etmeyin. Güzel topladık. Şu replay'i izleteyim abi. Manyak ödedi. Bak şunu ödedi. Bunu İzle abi. Camı açıp geliyorum ben. Çok sıcak oldu.
Çok iyi ödedi hani. Ben ilk defa yani Doghousse'un bu kadar yüksek ödediğini gördüm. Abi bir sonraki oyunumuz normal Doghouse 54 bete girdik. Sonra Sweet var. Juicy Fruit var. Sweet'ten 125 bete girdik abi. Bonus açık. Bak abi şimdi bir şey ödemiyor. Bir spinde ödüyor zaten şu oyun. Aynen 7 spinde ödedi. Ben tıklıyorum geçmiyor ya. Lan, ha, tamam. Şu spin bak bak olaya bak. Çat çat. Full line. 68K ödedi anasını satayım. Ondan sonrasında bir şey yok abi. Normal Doghouse'a gidelim. Onda devam ediyoruz. 54 bete girdik. Hadi oğlum normal dog. Öde. Tamam 5 var burada. 8, 3 daha. 11 mi? Yok. Burada 5 yok lan. 5, 6, 12. Elini seçersen oraya koyamazsın o karabaşları. Aynen abi ya. Çok iyi geldi. Abi kasamız sabah 45K'ydı. 100K'ları gördük. O işte 70K yakaladık ya. Hadi bir şey at. Ondan sonra 90K'da dedik ki bir bonus hunt yapalım. Mind of Ra beni çok yedi abi. Tamam güzel. Mind of Ra'ya ya rahat bir 30 bin liralık spin attım ödemedi. Girmedi. Biraz da inat ettim. Şuraya araya at lan. O beni çok yedi abi. En sonunda girdi ama 54 bete girdi. Bir izleyici mi gösteriyor? Allah Allah. Yo şu an 129 gözüküyor. Bu ne lan? 1633. 1633 TL. Ben şu siteyi hemen. Hadi oğlum Sweet. Sweet'e yüksek girdik. Belki alırız. Hadi lan. 10K ile girdik. Bir 100x öde yeter. Karpuz.
Kötü. Tamam. Karpuz da geldi. Çarpan abi. 8x olmaz. Güzel uzattık. Arkadaşlar size özelden link atan falan olsa onlara itibar etmeyin. Moderatörlerimize bildirin abi, banlayalım. SS'de. Kesinlikle o linklere falan tıklamayın, dolandırılırsınız. Tamam, 2900. 200 lira. 5 spin var. Hadi spin. Üzüm. Güzel. Üzüm. Tamam. Bir daha uzatır mısın? Ah ulan. Aleykümselam. Emre hoş geldin. Güzel. Karpuz gelir. Karpuz. Tamam. Karpuz. Güzel. Hadi lan sür gelsin. Güzel. Çarpan iyi. Çarpan iyi. Nice oğlum. 15K. Öldün mü? İyi. Karpuz. Aynen linki özellikle Kartal'ın baş düşmanı attıysa ona hiç tıklamayın abi. 15.825 TL yazalım dedim ya. Aleykümselam 1001 eşkal. Kindak Reis yaptıysa kesinlikle şey yapmayın. Kindak Bet. Buna da abi 54 betten girdik. İnşallah. Öder. Tamam güzel, iki tane kafadan. At bir tane daha hemen. Oy güzel 3. Lan 1 ne oğlum, erken geldi. Niye 1 atıyorsun? Yavşak oyun ya. Oyundan bir sefer 5000. Güzel. Tamam 3. Olur olur. Hadi 2 tane daha. 2 tane. Zilleri aldı. 2K güzel. At oğlum ya. Şu diğer yere gitsek çok güzel olacak. 1500 öder burası. Tamam. 7'ler. Ulan sonda da 7 olsa. Nice oğlum, güzel. Bir lan betini kurtardı. Hadi lan bir tane iki tane atman yok mu? Bir spinde 3K'yı. Abi 7'lere bak. Güzel. 13.168. İyi ödedi lan.